Kadirmısıroğlu diye bir zat vardı, öldü. Almanya'da işçiler bana anlattı. Bizden para topladı. Sucuk imalathanesi kuracağım dedi. Bunların sucukları efendim besmelesiz et şu bu bilmem ne İslam'a göre değildir. Ben helal gıda yani helal şey imal, imal edeceğim. Sucuk imal edeceğim, imalathane kuracağım. Ve o şekilde bizden para topladı. Topladı, sonra paramızı vermedi. Niye? Almanlar dedi benim yolumu kesti, beni batırdılar. Niye? Almanlar anladı ki ben İslam'a hizmet edeceğim. Onun için benim yolumu kestiler, beni batırdılar. Onlar hakkında kimse suizanda bulunmuyor. Almanlar öyle yaptı diyorlar. En büyük cemaatin başı o.